Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün motosiklet alanındayız. Bir motosiklet parkuru yapacağız. Sınav turu yapacağız. Gökhan Hocam bize eşlik etti. Ee, sınav başlangıç yerimiz bu taralı alan. Buradan başlıyor aday. Daha sonrasında slaloma doğru gidiyor. Gidelim. Bu alanı da yaparken asla ayağınızın yere değmemesi gerekiyor. Gökhan hocamızdan o şekilde öğrendik. Daha sonra sekize doğru gidiyor aday. Evet, sekiz çizgisine geldik. Burada da birinci ok, ikinci ok, üçüncü ve dördüncü var mıydı hocam?
Evet, dördüncü okumuz da burada.
Dördüncü oktan devam ederekten başlangıç yerinden çıkarak direkt gidiyoruz. Burada da içerideki sekizi kullanıyoruz. Ayağımızı yine yere değdirmememiz gerekiyor.
Başladığımız yer bitiş yeri, ortadan bu şekilde denge çizgisine doğru ilerliyoruz.
Denge çizgisine çıkmamaları gerekiyordu değil mi?
Evet, denge çizgisinde sağa sola kaymadan.
Taşırmamaları gerekiyordu. Tamam.
Ondan sonra aşağıdan U çektik geldik, durma alanımız var. Şu birinci dubanın olduğu alan sağ taraftaki durma alanımız, evet.
Yani şurası. Burada da ön tekerimiz sarı çizgiyi geçmeyecek şekilde duruş yapmamız isteniliyor. Daha sonra gidiyoruz. Gidiyoruz efendim.
Engel atlamamız var. Engel atlarken sağdan soldan istediği yönden gidebilir. E, çizgi devam zorunluluğu yok ama çizgileri paralel bir şekilde gitmek zorunda. En sonda da bitiş yerimiz var.
Anladım.
Yine sol ayağı açarak orada duracak.
Yani burayı sol ayağı açarak duruyor.
Evet.
Burada da dümdüz gitmeniz istenmiyormuş kesik çizgilerde. Yani sağına soluna azıcık kaçırabilirler. Sıkıntı yok.
Aynen. Devam etmeyen çizgilerde kesinlikle denge zorunluluğu yok ama devam eden çizgilerde aynen sağa sola kaymadan gitmek zorunda çizgiler.
Yani şuradaki düz olan. Teşekkür ederiz Gökhan Hocam. Evet arkadaşlar, şimdi dış parkura çıktığınızda dikkat etmeniz gereken unsurlar var. Onları Gökhan Hocam sizlere anlatacak.
Evet, sınav günü e, kısa parkurumuz bu alanda bitecek. Bu taralı alanın içinde durmamız gerekiyor. Bu taralı alandan e, uzun parkura çıkmadan önce dikkat etmemiz gereken unsurlar var. Bunlar neler? E, bizi sınavda tek sinyal hatasında komisyonun bırakma hakkı var. O yüzden sinyallerimizi vereceğiz. Verdikten sonra da işimiz bitince kapatacağız. Bunların kontrollerini de ekrandan yapmamız gerekiyor. Uzun turda e, adayların en çok kaldığı yerler yaya ışıkları. Yaya ışıklarına dikkat edeceğiz. Gideceğimiz şu an güzergah üstünde göreceğiz. İki tane önemli yaya ışığı var.
Bu ışıklarda e, özellikle sol ayağımızı açarak yerde durmamız lazım. Sağ ayağı yere koymamamız isteniyor. Ondan sonra devam eden çizgilerde kesinlikle şerit değişikliği yapmamamız gerekiyor. E, ayrıyeten kesinlikle araçları sağ taraftan sollamıyoruz. Sınavda solda önümüzde biri durduysa bekleyeceğiz. Gerekirse o gittikten sonra hareket edeceğiz. Devam eden çizgilerde de sollama yapmayacağız. E, parkura burada başlayacağız. Yine burada birazdan bitireceğiz. Motoru bir çalıştıralım debriyaja basarak. Sınavda uzun tura çıkmadan önce özellikle bu alandan çıkarken sağ sinyalimizi vermemiz gerekiyor. Sağ sinyalimizi verelim. Dönüşü tamamlayana kadar sinyali kapatmayacağız.
Sinyalleri nereden veriyorduk? Gösterir misin? Bu şekilde veriyoruz.
Kapatmak için de ortaya basıyoruz.
Kapatmak için ortaya basıyoruz.
Evet.
Tamam. O da bilgimiz olsun.
Güzel. Ondan sonra e, sınavda komisyon bizi buradan ana caddeye çıkarıp bazen sağ tarafta durduruyor.
Burada.
Özellikle ileride aynen öyle. Sağ tarafta durduysak araçla yola çıkmadan önce sola sinyal vererek çıkmamız lazım. Buna çok dikkat edeceğiz. Şimdi hazırsak başlayalım.
Tamam. Yani şöyle diyebilir miyiz? Her hareketimizde sol sinyal veriyoruz. Her duracağımızda da sağ sinyal veriyoruz.
Aynen öyle. Hareket yapacağımız yöne sinyal işimiz bittikten sonra kapatarak devam ediyoruz.
Hı hı. Tamam. Hadi tura gidelim. Şimdi arkadaşlar aday ilk defa tura çıkacakmış. O yüzden biz önden takip edeceğiz. Aday bizi arkadan takip edecek. Ama normalde sınavda aday önden gidiyor. Arkadan sizi takip ediyorlar.
Bu videoyu da yine çekip atacağız.
O da öyle bir bilgi. Buradan sağ sinyal veriyoruz.
Evet, sağa sinyal vereceğiz. Solu kontrol ederek döneceğiz. Burada özellikle ne kadar sağa yakın bir dönüş bizim için o kadar iyi.
Adayımız da arkadan geliyor.
Burada ilk sağa yakın bir şeride girdik. Sonra sinyal vererek aynayı kontrol ederek, aynayı göremiyorsak omuz bakışı kontrol ederek devam edeceğiz. Adaylar sınavda genelde önünde bu şekilde biri durduğunda şu soldaki sarı çizgi yerdeki devam eden çizginin soluna geçiyor. Başarısız oluyor. Devam eden çizgilerde kesinlikle şerit değişikliği yapılmaz.
Hı hı.
Burada önümüzde araç durduysa sol ayağımızı açarak bekleyeceğiz. O devam ettikten sonra biz devam edeceğiz.
Tamam hocam.
Sol tarafta işimiz bittikten sonra da eski şeridimiz sağdan yine devam edeceğiz. Şu an sağımızda park yapan araçlar olduğu için biz bu şeritten devam ediyoruz soldan.
Zaten sınavda da genelde burada park yapan kişiler oluyor. O yüzden siz burayı tercih ediyorsunuz değil mi hocam, sol şeridi?
Aynen. Evet. Sonra işimiz bitti. Önümüz müsait. Sağdan orta şeritten yine devam ediyoruz.
Burada ışıklara gelmeden en az bir elli altmış metre öncesinden sinyalimizi verdik.
Hı hı.
Aynamızı kontrol ederek yine şerit değişikliğimizi yapıyoruz. Bu ışıklarda dikkat etmemiz gereken hususlar, adaylar burada genelde e, yeşil yandıktan sonra hemen beş metre ileride sağda yaya ışığı var. Yaya ışığında istemsizce geçiyor. Biz bu yaya ışığına çok dikkat edeceğiz. Ayrıca kırmızı ışığın altında en altta fasılalı yanıp sönen bir ışık var.
Şu ışık.
O yanıyorsa dönüşümüzü sağlayabiliriz. Ama yeşil yandıktan sonra hemen beş metre ileride sağda, şimdi birazdan da yanacak.
Şu ışıktan bahsediyoruz. Yaya ışığı.
Evet, yaya ışığı, ona çok dikkat edeceğiz. Orada sol ayağımızı açarak duracağız. O yaya ışığı söndükten sonra devam edeceğiz. Evet, meşhur yaya ışığımız yandı. Ona yanaşarak duracağız.
Evet.
Bu ışık söndüğünde yine devam edeceğiz. Güzel. Şehir içinde elli kilometre hızı geçmememiz isteniyor. O yüzden çok da hızlanmayacağız. Kırmızı ışıklarda rahat durabileceğimiz bir hızda ilerlememiz isteniyor. Burada şeritler pek gözükmediği için mümkün olduğu kadar az sağa sola hamle yapmamız lazım. Burada ne kadar ortalı gidersek o kadar iyi. Burada özellikle orta şeridi tercih ediyorum. Neden? İleride sağ tarafta araçlar yirmi beş metre geri yapıyor.
Hı hı.
Ee, istemsizce acemi oldukları için bazen orta şeride atlayabiliyorlar. Sağımızı yine kontrol ederek ilerliyoruz. Neden? Sağdaki araçlar aniden önümüze kırabilir. O yüzden burada biraz daha temkinli olmamız gerekiyor. Sağ sinyalimi yine bir kırk elli metre öncesinden yaktım.
Adayımız da verdi.
Evet, burada şansımıza direkt yeşil ışık yandı. Hemen arka tarafta yaya ışığımız kırmızı.
Evet. Şöyle göstereyim ben.
Ola ki evet.
Kırmızı yanıyor şu an mesela yaya ışığı.
Orada eğer ki yanıyorsa duracağız ama şu an sönmek üzere.
sekiz saniye kadar yanıyor burası.
Evet, söndüğü için devam ediyoruz.
Bu yolda akıcı bir şekilde gitmemiz gerekiyor. elli, maksimum elli beş kilometre hız limitine çıkabiliriz. yüzde on yanılma payı var. Adayların en sevdiği yollardan birindeyiz.
Evet, çünkü hiçbir şey yok değil mi?
Bizi çok da engelleyecek bir durum olmuyor. Sadece e, yağmurlu havalarda ve karlı havalarda dönüşlerde yerler kayabiliyor. O yüzden dönüşlerde çok freni kullanmayıp çok hızlanmamamız lazım. Burada sağdaki araçlara dikkat edeceğiz. Ani fren alanı.
Hı hı. Onlar birden önümüze çıkabilirler yine.
Evet. Burası ada dönüşü. Ada dönüşünde orta şeritten dikkatli bir şekilde ilerleyebiliriz ama solu ihlal etmememiz gerekiyor. Sol çünkü adadan dönene ait. İleride önümüzde bir engel görürsek solu tercih etmemiz lazım. Mesela şu dolmuş biraz daha yola yakın duruyor. O yüzden sola sinyal, ayna kontrolü, soldan devam ediyoruz. İşimiz bitti. Sinyali kapattık. İleride müsait olduğunda yine kendi şeridimizden devam edeceğiz. Tabii ki yine sinyal ve ayna kontrolüyle sinyalimi verdim. Yine eski şeridimden devam ediyorum. Şimdi bir diğer önemli unsur, şu an yoldaki çizgiler kesik şekilde. Şerit değiştirebiliriz ama ışıklara yanaştıkça çizgiler e, düzleşecek. Devam eden çizgilerde şerit değişikliği özellikle yapılmaz. O yüzden burada en sağa şimdi önceden geçtim. Ama şu devam eden çizgilerde kesinlikle şerit değişikliği yapamam.
Buraya geldiğinde bile kalan adaylar oluyormuş galiba, değil mi hocam?
Evet, buradan yanlışlıkla sağ tarafa dönenler oluyor sınav heyecanıyla. Burası zaten sadece düz giden bir yol. O yüzden düz bir şekilde ilerleyeceğiz. Özellikle en sağa tercih ettik. En sağ tercih etmemizin sebebi en sağda bizi sıkıştıracak birinin olmaması, rahat bir şekilde ilerleyebilecek olmamız. Mümkün olduğu kadar burada en sağ kullanırsanız daha çok rahat edersiniz.
Yine sağ tarafa paralel bir şekilde ilerliyorum. Tabii ki diğer şeritleri de kullanabiliriz ama burası daha güvenilir olduğunu düşündüğümüz için buradan ilerliyoruz.
Sağda dikkat edin. Kırmızı yanıyor ama mesela birisi geliyordu.
Aynen, onlara dikkat edeceğiz. Yine sağımızda devam eden bir çizgi var. Özel, orası emniyet şeridi.
Hı hı.
Özellikle o sağdaki çizginin sağ tarafına geçmeyeceğiz. Orayı bariyer olarak düşünelim. Orayı çok kullanmamaya çalışacağız. Kendi şeridimizden ilerleyeceğiz. İleriden sağa döneceğiz. Başlangıç yerimize yaklaştık. Yine sağ sinyalimizi verdik dönüşten önce. Burada bazen aday dönüşte sinyali unutabiliyor. Sinyali verip sonra kapatabiliyor. O yüzden sinyal yanık bir şekilde devam edersek daha iyi. Neden? İleriden tekrar sağa döneceğiz. Sınava başladığımız alana gidebilmek için. Burada karşıdan acemi adaylar gelebiliyor. Biz sola sinyalimizi verdik ama geçiş üstünlüğü karşıdan gelen aracın. O yüzden eğer ki çok yakınımızdaysa ona yol vereceğiz. Onu bekleyeceğiz.
Hı hı.
O geçişini tamamladıktan sonra biz sınava başladığımız bu alana doğru devam edeceğiz. Bakıyorum karşıdan acemi bir sürücü geliyor. O yüzden bekledim. Başladığımız yer aynı anda bitiş yerimiz. Sınav günü bu alana kadar buraya geldiysek başarılı olmuşuz demektir. Ekstra bir sorgulamaya, merak etmeye çok da gerek yok.
Yani sınav turumuz bu şekildeydi.
Evet, başladığımız yerde de bitirdik.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.